Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mendubatu gaslil meyyit ve tekrarul gasselat ila selas. Guslün mendupları bölümündeyiz. Bunlardan birincisi şeyin, e, gaslin, ölüyü gasletme, yıkamanın menduplarındayız. Bu gaslin üç kere yapılması birinci menduptur. Tundebu fi gaslil meyyit eşya. Ölünün yıkanmasında birkaç şey menduptur. Müstehap yani. Ahaduha, birincisi tekrarul gaselat ila selas. Üçe kadar yıkamayı tekrar etmek. Bihaysu ta'ummu kulle gasletin minha cemi'a bedenil meyyit. Şöyle ki her yıkayış bedenin tamamına şamil olacak. Yani bir uzvu üç kere yıkayıp sonra diğer uzvu üç kere yıkamak değil. Bedenin tamamını yıkayacak, sonra bir daha tamamını yıkayacak, sonra bir daha tamamını yıkayacak. Bil keyfiyeti lati beyanuha, ileride beyanı gelecek keyfiyetle. Ve ihdal gaselati selas elleti ta'ummu cemi'al beden fardun. Bütün bedeni kaplayan şu yıkayışlardan birincisi farzdır. O farz. Vel gasletani letani ba'daha mendubetan. Ama sonraki iki yıkayış menduptur. Bittifaki selasetin, üç mezhebin ittifakıyla. Ve halefel hanefiye fekalu innel gasleteyni mesnuneteyn. Ee, Hanefiler burada muhaliftirler. Dediler ki iki yıkayış sünnettir. İki yıkayış sünnettir. Ve kad yuvafikuhum ala zalike şafiye vel hanabile. Buna Şafiiler ve Hanbeliler de muvaffakat etti. Ee, şey muvaffakat edebilir. İz la farka indehum beynel mendub vel mesnun. Yani burada muvafıktır denilebilir yani. Bu da olabilir. Çünkü onların yanında mendupla mesnun arasında bir fark yok. Yani Hanefiler muhalefet, aslında muhalefet de denmez yani buna. İfade bu. Çünkü onlar hani mendup tabirini kullandığı şey Hanefi sünnet dedi, mesnun dedi. Şey, e, sünnetle mendup Hanefi'de aynıdır. Sünneti gayrimüekkede yani. <clears throat> Şeyde de öyle yani mendup sünnet Şafii de fark yapmıyor. Hanefi sünnetin müekkedinde fark yapıyor ama gayri müekketle mendup aynıdır diyorlar. Ve meta gusilel meyyit selase gaselat ammet kulle gasletin minha cemi'a bedenihi. Şimdi üç yıkayış, her biri bütün bedeni kaplayacak şekilde üç kere yıkama olduğunda Ve nuzife bedenuhu biha, bedeni bununla temizlendiğinde fe innehu yukrahu en yuzade aleyha. <clears throat> Üçten ziyade yapılması mekruhtur. Çünkü hem suyun israfıdır hem şey, yani bunlar ibadettendir. Onun ziyadesi yapılmadıysa meşru değildir yani. Kema yukrahu en yankusa anha, noksan yapılması da mekruh olduğu gibi, yani müstehabbın terki mekruh olduğu için o anlamda mekruh olur. Velev nuzife bi ekalli min selas, yani velev üçten daha azında temiz de olsa, yani nezafet açısından temiz ha. Şer'i temizlik, taharet ayrıdır. Taharet birle hasıl oluyor ama nezafet üçle. Eğer üç, bu üç sünnettir. Üçten azında eğer şey olsa, e, nezafet de, temizlik de hasıl olsa, yine de üçten ziyade şey, o üçe tamamlamak lazım. Noksan bırakmak yine mekruh olur. Bittifak, bu ittifakladır. Ama izâ lem yunazzaful beden biselasil meskura el müstev'ibe li cemil beden. Ama bu dediğimiz bütün bedeni kaplayan üç yıkamayla nezafet hasıl olmadıysa, taharet oldu ama bedeninde bazı şeyler kaldı. Kirler bazı, böyle necaset değil ama şey olarak kaldı. Kir olarak kaldı. Nezafet hasıl olmadıysa فَاِنَّهُ يُنْدَبُ اَنْ يُزَادَ عَلَيْهَا hatta yunazzafel beden biduni adedin muayyen. Beden nezafet oluncaya kadar artırmak burada sünnettir, müstehaptır. Velakin yundebu en tentehi ziyade ila vitr. Ancak burada ziyadelik yapılıyorsa bunu da tek rakama getirmek müstehaptır. Yani üçte olmadıysa, dörtte olduysa onu beşe tamamla. Çünkü Allah Resulü tek rakamları seviyordu. İnnallâhu vitrun yuhibbul vitr. Allah tektir, teki sever. Çünkü teklik, o rakamdaki teklik Allah'ın vahdaniyetini hatırlatıyor. Allah-u Teala da onu sever. Bu umumi delile dayanarak menduptur. Fein hasala tanziful beden bi erba zide aleyha hamise ve hakeza. Yani buna göre dört ile eğer nezafet hasıl olduysa beşe tamamlanır. Ve hazel hukmu muttefakun aleyhi inde Şafiye vel Hanefiye. Bu Şafii ve Hanefilerde ittifakidir. Emmel Malikiye vel Hanabile, Maliki ve Hanbeliler burada farklıdır. <clears throat> Hanbeliler eğer üç ile cesedin nezafeti hasıl olmadıysa ziyadelik vaciptir ta yediye kadar dedi. Eğer yedide de nezafet hasıl olmadıysa evla olan ziyade etmektir o nezafet oluncaya kadar. Fakat tek olması tek olması müstahaptır burada yine. Yani o vacip olarak, nezafeti vacip olarak gördü. Malikiler ise eğer dördüncü yıkamaya ihtiyaç varsa onu dört kere yıkar. Yani vaciplik demedi. Burada e, şey e, burada bir tanesinde o böyle biraz otu falan koku şey kullanıyor ama e, diğer üçlerinde sabun gibi temizleyici aletler şeyler kullanılır dedi. O da rakamı tek yapmak gerektiğini ve müstahap olduğunu söylüyor. Evet. Hukmu halti ma'il gasli bit-tibi ve nahvihi. Şimdi o yıkama suyuna koku ve bunun gibi şeyler karıştırmak. Bu da menduptur. Sanil mendubat en yuc'ala fi ma'il gasletil ahira veya gısletil ahira, ikisi de olur. En yuc'ala fi ma'il gısletil ahira kafur ve nahvihi minet tib. Şimdi gasle dedik mi yıkayış. O mastar merredir. Bir yıkamak. Gisle denilirse yıkama suyu. Yıkamakta kullanılan ayı, e, e, su. Bu ikisi de burada mümkündür. Son gasle veya son gısle, o son yıkayışta veya yıkama suyunda kafur ve bunun gibi güzel kokulu şeyler kullanılması menduptur. İlla ennel kafur eftal. Ancak şu var ki bunların içinden kafur kullanılması eftaldir. Resulullah'ın tavsiyesidir. Ama gayrul gasletil ahira feyundebu en yekune bima'in fihi varakun nebkin ve nahvihi mimma yunazzaf mimma yunazzifu kessabun. Ama burada <clears throat> şeyde e, bu son e, yıkayışta Şu son yıkayışın haricinde bunda o nebak o ağacının otunun yapraklarından veya bunun gibi temizlik yapan, sabun gibi temizlik yapıyor bu. E, temizleme özelliğini artırıyor. Bunların kullanılması menduptur. <clears throat> Yani sonuncuda kafur güzel kokuludur. Ama onun haricindeki de de şeyi kullanmak mekruh. Sabun gibi temizliği, nezafeti artırıcı şeyleri kullanmak mekruhtur. Türkçe'de ne diyorlar ona? Bir Türkçe isim vermişler. He? Köknar yaprağı mı diyor? Bilmiyorum. Ve innema yuda'u at-tib fi ma'i ghaslil meyyit iza lem yekun mütelebbisen bil ihram lil hacc. Ancak burada koku sünnettir dedik. Kokulu kafur gibi şey koymak. Fakat ihram, e, hac ihramıyla ihrama girmediyse kişi o zaman sünnettir. Emmel mütelebbis bil ihram, ama ihrama girmiş olan kimse ise, yani ihramlıdır ölmüş, onda fe innehu la yuda'u fi may gaslihi tib, onun şeyine koku sürülmez. Koku konulmaz suyuna. Kema lev kana hayyen, yani diriyken nasıl olmadı? Kokulu şey kullanmıyor ihramlı. Haşirde şey o öyle telbiyeyle kalkacağı için onda yine konmuyor. İleride kefende de şey yapacağız. Yüzü filan açılıyor. Şeyde Hanbeli ve Şafii'dedir bu. Hâzâ muttefakun ale indel Hanabile ve Şafii'ye. Emmel Malikiye vel Hanefiye, Maliki ve Hanefiler ise onlar farklı söylediler. Dediler kalu yundabu vadu tib ve nahvihi fi may gaslil meyit sevan kana mütelebisen bil ihram evla. Ölü ister ihramlı olsun ister ihramsız olsun koku konulması menduptur. Li'ennel meyit gayru mükellef. Çünkü ölen kimse mükellef değildir. Ve yenkatu ihramuhu bil mevt. Ölümüyle ihram da bitmiş olur. Ve liza tuğuttiye re'suhu, başı şey olur. Ondan dolayı örtülür. Bi hilafi ma lev kana mütelebbisen. Onun ölün yani yüzü dedim yani baş da açılıyor şeyde ihramlı da diğer mezheplerde. Bi hilafi ma lev kana mütelebbisen bil ihram ve huve hay. Dirinin e, diri olarak ihrama giren kimse mesela başını örtemez ama bu ölüde olur dedi.
Şimdi burada esas şudur. Bir tanesi Resulullah'ın zamanında birisi e, ihramlıyken öldü. Herhalde hayvandan düştü zannederim. Öldü. Allah Resulü ona dedi, dedi ki onun için bunun dedi şeyine suyuna o kafur koymayın. Bir de başını yüzünü açın dedi. Öyle kefenleyin. Çünkü dedi kıyamette bu adam şey olarak çıkacak. Telbiye ederek dedi kabirden çıkacak. Tamam mı? Sahih hadistir. Şimdi bu hadise binaen Hanbeli ve Maliki böyle diyorlar. Şey Hanbeli ile Şafii özür. Hanefi ile Maliki ise diyorlar ki bu kaziye-i mahsusadır. Bu adam hakkında bir hükümdür. Çünkü Resul-i Ekrem am bir vasıf kullanmadı bu orada. Bu adam böyle olacaktır dedi. Tamam mı? Diğerleri hakkında bunu delil tutamıyoruz. Normalde kaidenin gereği onun da örtülmez. Çünkü ölümle şey biter. Mükellefiyet biter. Tamam mı? Ee, o insanın ameli makbul mü değil mi bunu da bilmiyoruz. Biz bilmediğimiz hususta bunu hüccet tutamayız dediler. Ana kaideyi esas yaptılar. Tamam mı? Mahsus kaziyedir, şey değil. Umumi değil. Diğerleri am tuttular bunu. Bir de şundan dolayı öyle dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bütün diğer ihramlılar için, başkaları için bunu söylediği varit olmadı. Anlatabildim mi? Bundan dolayı o, bunu umumi tutmanın, buna e, veyahut da kıyas etmenin e, o emin olmadıkları için bunu has tuttular. <clears throat> İlla ennel Malikiye kalu, ancak Maliki dedi innehu yelzemu en tekunel gasletul ula bil ma'il kırah. Bu kıraha ne demişler? Birincinin bu kırah suyuyla olması lazımdır diyor. Nasıl almış bunu?
Sabun ve benzeri demiş hocam.
Okusana oraya.
Maliki mezhebine göre sabun ve benzeri şeyler karıştırdıkları suyu temiz olmaktan çıkarırlar. Nitekim bu husus sular, sular bahsine geçmiştir.
Hiç anlamıyorum ki ne okuyorsun. Düzgün okusana oraya.
Ancak Malikiler dediler ki birinci yıkama saf su ile yapılmalıdır.
Ha işte saf su. Saf su onu diyorum. Şeyde yine baksana. Kıraha. Ha. Saf yani bir şey katılmadan. Saf su dedi o yani içine bir şey katılmadan olacak. Ha, yukarıda da geçmişti o kırah. O.
Yukarıda Maliki'yi söylerken de o birincisi saf suyla olacak. Sonrası iki üçü şey olacak. Temizleyici sabun mabun. Orada şey dedim, kokulu su değil. Saf su. Sade su. Bir şey katılmadan. Onu düzelteyim. Bu karah, kirah değil, karah. El maul karah. Yani içine bir şey katılmamış. Sade su. Malikiler dediler, o diğerinde de öyle söylüyor. Ee, onun usulü o. Birincide, yani diğer mezhepler dedi şey, içine sabun mabun kabutmak menduptur. Sonucunda da şey olur. Koku olur. Maliki diyor ilki sade su olacaktır. Tamam mı? Sonrasına diğerleri şey yapılır. Temizleyici sabun gibi şeyler konulabilir. Şimdi bunda da e, ma, aynı ihramlı dedi diğer ölüler gibi aynı yapılır. Yine e, aynı farkı söylüyor. Orada mai karah yani sade suyla olması lazımdır. Ve zalik li enne mezhebehum enne tahuriyetel ma teslubuha es-sabun ve nahvuhu. Şimdi onun çünkü mezhebinde, Malikilerin mezhebinde suyun içine böyle bir şey katıldığı zaman tahuriyetini götürüyor. Tamam. Suyun yani taharet, ha nezafet değil. Taharet için o şer'i hades halini kaldırmak için Maliki mezhebinde içinde şey bir şey katılmamış olacak. Bu böyle sabunu içine kattı veyahut da o bir ot var da o otu koyduğu zaman o az önce dediğimiz ot o şey yapar. İçinde böyle dağılıyor. Sabunsu bir özellik meydana getiriyor. Temizliği sağlıyor ama Maliki mezhebin usulünde o tahuriyeti götürdüğü görüşünde olduğu için birincisi tahuriyet içindir. Zaten şey için, taharet içindir. Orada olmaması lazım diyor. Bunu daha evvel o sular bahsinde de şey yapmıştık, işlemiştik. Burada kaldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davam enelhamdülillahi rabbil alemin.